Denizli'nin Çivril ilçesindeki nilüferlerle bezeli Işıklı Gölü ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Doğa severlerin ve fotoğraf tutkunlarının uğrak noktası olan göl görenleri kendine hayran bırakıyor.
Denizli'nin Çivril ilçesindeki Işıklı Gölü doğaseverlerin önemli ziyaret noktalarından. Nilüferlerle bezeli göl, eşsiz doğası ve huzur veren manzarasıyla ziyaretçilerine görsel şölen yaşatıyor.
Eşimle çocuklarla beraber gezmeye geldik. Burayı merak ettik. Nilüferleri görmeye. Bir de gölde kayıklarla gezmek ilginç olacağını düşündük.
Göl değil, 40 senedir aynı.
Bunca yıldır burada böyle bir güzellik olduğunu bilmiyordum. Geçen yıl ilk defa geldim, bu yıl ikinci defa geliyorum. Gerçekten herkesin gezip görmesi gereken muhteşem bir güzellik.
Işıklı Gölü'nde nilüferler arasında kayıklarla yolculuk yapılabiliyor.
Nilüferlerin içinde doyasıya fotoğraflarını çekiniyorlar. Nilüfer'den sonra bu havut dediğimiz yeşilliklerimiz var. Havutların içinde fotoğraf çekiniyorlar. Tabiat, doğayla baş başa. Yani mümkün olduğu kadar biz de onların gönlünü etmeye çalışıyoruz.
7000 hektarlık Işıklı Gölü birçok kuş ve ender balık türüne de ev sahipliği yapıyor.